Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Esra ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçu, aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. Sizlere böyle çok böyle şey bir ortamdan sesleniyorum. Gerçekten memleketim diye demiyorum. Harika bir yerdeyim. Ee, ve böyle bir, böyle bir ortamda bir bankta otururken işimi yapmak da ayrıca muhteşem. Bunun için Rabbime binlerce kez şükürler olsun diliyorum. Biliyorsunuz her hafta kısa kısa videolar çekiyorum. iki bin on ikiden beri ürünlerle beslendiğimi, iki bin on sekizde bu işi yapma kararımı daha önceden size dile getirmiştim. Artık bildiklerim o kadar fazla olmuştu ki bunu bütün insanlığa anlatmak için bu misyonu kabul etmiştim. Dünyayı daha sağlıklı ve daha mutlu kılmak için elimden geleni yapacaktım. İşte bu yolculukta bugünkü videomda size, e, bahsetmek istediğim çok önemli bir şey var. Her zaman size söylediğim bir şey var arkadaşlar. Herbalife sadece ürün desteği değil, aynı zamanda da muhteşem insanların yaşamlarını değiştirme noktasında muhteşem fırsatlar sunan ciddi bir firma, ciddi bir şirket. Peki iki bin on ikiden beri ürünlerle beslenen Esra, iki bin on sekizde bu işi yapmaya karar veren Esra neler oldu? E, ne değişti ve bugünkü videosunda aslında bunun neyden bahsedecek ona bahsedelim. Ondan bahsedelim. Bugünkü videom arkadaşlar ertelemek üzerine. Ee, Herbalife biraz önce söylediğim gibi sadece kişisel, sadece ürünler değil, aynı zamanda ciddi anlamda bir kişisel gelişim hikayesi oldu benim için. Ve bu en önemlilerinden bir tanesi de erteleme noktasında oldu. Gerçekten şimdi en başta ertelemeye gelince mesela işi yapma noktasında hep daha iyi olayım, daha iyi görüneyim, daha iyi öğreneyim diye çok fazla zaman bekledim. Aslında buna hiçbir şekilde gerek yoktu. Çünkü üç yüz tane bilim adamı, ellisinin doktora yapmış olan bilim adamlarının önüme sunduğu harika bir yemeği yiyordum esasında. Ama işte öyle mi ki, böyle mi ki falan derken yıllara yaydı. Bu aslında ertelememin sebebi birincisi kesinlikle daha mükemmel, daha iyi bir şekilde insanlara bilgimi, bildiklerimi, sonuçlarımı sunmaktı. Mesela bu şöyle baktığında çok da doğru bir şey değil. Şimdi çok daha sağlıklı başlıyorum. Peki ben, e, bakıyorum olaya başlıyorum derken peki ben nasıl değiştirdim arkadaşlar bunu? E, nasıl değiştirdim? Çünkü ertelemek, e, ertelemek demek arkadaşlar ciddi anlamda hayatı ve yaşamı ertelemek demek. Bunun üzerine çalışmaya karar verdim. Ertelediğim her şeyi yapmaya karar verdim aslında. Ee, ve ne olursa olsun yapmaya karar verdim. Bu işle itibaren, yani Herbalife Nutrition'a çalışmaya karar verdiğimden itibaren neyi erteliyorsam onu bir sıraladım. Sonra o ertelediklerimi yapmaya karar verdim arkadaşlar. Gerçekten o kadar önemli ki hayatımızda küçük küçük ertelediğimiz şeyler aslında büyük çapta hayatımızı etkiliyor. Hepsi yirmi dört saatimize yayılıyor. Mesela atıyorum şunu şuradan almak, şu kitabı şuradan aman nasıl olsa alırım deyip orada bırakmak bile onlar böyle birikiyor, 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 sonra dağ gibi oluyor. Ondan sonra da canımız hiç istemiyor.
Şimdi ben, e, konuyu nereye bağlamak istiyorum? Son zamanlarda daha önce birçok araştırmalar yaptım. Dediğim gibi bu noktaya kolay kolay varmadım. Ertelemek aslında bazen bizim içimizden gelme, yani bizim yapmak istemeyip de kendimizden, yani öyle yapmak zorunda hissettiğimiz bir duruma dönüşebiliyor. Ve bunun temeli de gerçekten beslenmeyle alakalıdır arkadaşlar. Beslenmenize lütfen, aldığınız gıdalara mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Bunu buradan dile getirmek istiyorum. İkincisi, benim gibi böyle mükemmelliyetçilikten dolayı ertelediğiniz bir şeyler varsa onun üstüne gidin. Çünkü gerçekten onun ilk başta bir hastalık olduğunun farkına varamıyorsunuz. Ama sonra yaptıkça, dışarıdan baktığınızda kendinize ve başardıkça bir şeylere diyorsunuz ki evet, bu normal bir durum değil. Hiç kimse mükemmel değil. Yani bana bu konuda tabii bir mentörlük yaptı değerli sponsorum. Kendisini buradan anmadan edemeyeceğim, Müyesser Hanım. Onun öyle sponsorluğu eşliğinde dedim ki yani Esra, hiç kimse mükemmel değil ve senin bildiğini birçok distribütör arkadaşın da biliyor. O yüzden ama bak onlar basit bir şekilde yapıyor. Alt tarafı yaptığımız şey yediğimiz içtiğimizi paylaşmak da aslında sosyal medyadan çalışmaya başladım ben. E, dolayısıyla bunu yapmakta ne vardı? Aman daha güzel fotoğraf çekeyim, aman daha güzel konuşayım derken ben bir türlü ne video çekebiliyordum ne fotoğraf koyabiliyordum arkadaşlar. Olur olmaz öyle ya da böyle karar verdim ve kesinlikle işte ne olursa olsun fotoğrafı ya da videoyu atacağım dedim. Bu şekilde üstüne gitmek gerekiyor. Başlamak çok önemli yani. Bunun üstesinden gelebilmek için de kesinlikle ve kesinlikle başlamak gerekiyor. Yani mükemmeliyetçi tarzınız varsa eğer, erteleme nedeniniz buysa lütfen üstüne gidin. Basit adımlarla başlayın. Sonra bir söz öğrendim. İşte basit adımlar büyük sonuçlar doğurur diye, tam Türkçesinin bu olması gerek. Yani böyle çevirdim ben. Ve dolayısıyla basit adımlarla muhteşem mucizelere e, e, yaptıkça yaptıkça muhteşem bir şekilde değişiyor. Mucizelere tanık olabiliyorsunuz. Yani bu bundan ibaret. Şimdi ben e, son olarak konuyu şuna bağlamak istiyorum. Mesela kilo kontrolünde de, yani amacımız kendimize bir iyilik yapmak olduğu zaman, küçük adımlarla bir şeyler yapmak istediğimiz zaman bile erteliyoruz. Aman şu gün başlayayım, pazartesi başlayayım, yok olmadı pazartesi kar yağdı, efendim işte hastaneye gittim, çocuk şöyle oldu falan diyerekten erteliyoruz. Salı günü başlarım. Yok bu hafta zaten salı olmaz, çarşamba başlarım falan derken önümüzdeki pazartesiye kadar bu olay böyle ertelendikçe erteleniyor. Yani dolayısıyla bu gerçekten farkında olmadan başka bir şekilde sürükleniyoruz ve bunları erteledikçe erteledikçe de kendimize olan güvenimiz azalıyor arkadaşlar. Yani bunu ne kadar yaparsak, edersek kendimize olan güvenimiz artar. E, dolayısıyla da bizim bunun üstesinden gelebilmemizin tek nedeni, tek yapabileceğimiz tek şey Hemen başlamak. Bir şeye karar verdiğimiz zaman hemen başlarsak, hemen eyleme geçersek ve bu konuda doğru bir mentörden, doğru bir kişiden yardım alırsak da hayatımızın değişeceğini ben buradan söylemek istiyorum. Yani bugün bahsedeceğim konu Herbalife'da bana neler kattı Herbalife ve sizler de bundan yararlanıp bu fırsatı görüp neler elde edebileceğinizi kısaca göstermek istedim. Neydi bugün? Kişisel gelişim ve bana kattıklarından bir tanesi erteleme. Yani erteleme ki onunla paralel olarak da mükemmeliyetçi yönümün törpülenmesi. O halde arkadaşlar ne olursunuz hayatımızı ertelemeyelim. Ertelemeyelim, hemen başla, sonrasında vazgeçmeyelim ve değiştirelim kendimizi ve hayatımızı. İnanın her şey bu basamakları e, içeriyor. Dolayısıyla hepinize muhteşem bir gün, sonrasında muhteşem bir hafta diliyorum. Bakın ben yine ertelemedim. Acaba burada doğru mu olur, şöyle mi olur falan diye böyle aklımdan eski e, takıntılarım geçmedi mi? Geçti. Ama işte gürültü var, yok çocuk sesi şöyle mi onların da... Yok, hayır, her şeye rağmen yaptım. İşte önemli olan zaten bir şeyleri her şeye rağmen yapabilmek. Zaten başarı da işte o zaman geliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O halde hemen başlayalım ve birlikte değişelim, olur mu? Görüşmek üzere.